Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben bugün hazırlandım çıktım. Ablam geliyor şimdi beni alacak. Anneme geçeceğiz birlikte. O yüzden hızlı hızlı çıktım evden. Açılışı da yürürken yapayım dedim. BİM'e geldim şimdi. Annem bir, bir yufkayla salça istedi. Onları alayım. Öyle geçeyim. Yufka aldım. Bir tane de salça alalım. Çocuklara da bir şeyler alayım. Pardon. Bebelere de hüper aldım. Gidebiliriz. Biz şimdi anneme geldik ablamla. Annem işte köftenin iç harcını hazırlamış burada. Soğumaya bırakmış. Tarifi detaylıca annemden alıp tekrar yazarım size. Maydanozları altını kapattıktan sonra ekleyecek içine. Doğramış maydanozlarını. Karıştırayım mı anne?
Yok, dursun üstünde, birazdan soğuyunca.
Tamam. Bu burada soğuyacak. Ben de şimdi hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Şimdi biz içli köfte yapmaya başlıyoruz. Biz biraz çok yapacağız. İç çok olduğu için. Normalde üçe bir buçuk yapıyoruz. Yani üç su bardağı bulgura bir buçuk su bardağı irmik. Ama burada şu an üç su bardağı irmik var. İki katı altı su bardağı da bulgur koyacağız. Şimdi bir koydum. iki, üç, dört, beş, altı. Yani bir paketin hepsi koyuldu diyebiliriz. Çok az bir şey kaldı. Onu da ilave edelim. Bu tam bir kilo. Şimdi sıcak suyunu ilave edeceğim. on dakika kadar sıcak suyunu çekecek. Çok az irmik kalmış. Onu da attı annem. Ondan bir şey olmazmış. Yani bir paket irmik, bir paket bulgur koymuş olduk. Şöyle dört su bardağı kadar ılık su koyacağım.
İstersen dört buçuk koy. Şeyde koyacaksın ya. Az bir miktar koyduk ya.
Tamam. İki. İki mi koydum? Üç koydum değil mi?
İki.
Üç koydum. Üç.
Abla bir etrafa gezindim bir tur daha bu üç oluyor işte.
Dört oldu bu.
Tamam sen daha mı?
Videoda görürüz Eren. Belki de seninki doğrudur. Neyse şöyle buçuğu da koyalım. Bunun üstüne bir tepsi var mı anne? Neyse şöyle kalsın.
on on beş dakika kadar dinlenen bulgur ve irmiğe sırasıyla tüm malzemeleri ekleyeceğiz. Önce yumurta, daha sonra un, daha sonra bir iki bardak kadar su, daha sonra salçasını ilave edeceğim ve yoğururken kıvamına göre un ekleye ekleye macun haline getireceğim.
Ne izliyorsun teyzeciğim? Ben çok yoruldum. Biraz ablama verdim. O yerde yoğurmaya alışık yere oturdu şimdi. Top, son biraz daha toparlıyor, sonra başlayacağız. Ne oldu teyzeciğim? Sen biliyor musun içli köfte? Biliyor musun? Annem güzel yapar. Şimdi içli köftenin şöyle içine aldım ben. Annem karıştırmış bunu soğurken.
Yemek içi deyince de annem.
Aynen. Patlıcan içli köfte. Güzel yapar. Bizim yöremiz değil aslında içli köfte. Biz de öğrendik, hani belki bilenler şimdi yoruma gelir o öyle yapılmayacak, bu böyle yapılmayacak diye ama biz kendi bildiğimiz kadarıyla yapıyoruz. Yok, normalde bizim yöremizde içli köfte yok. Ama hamur oldu oldu derken annem yanımızda yoktu. Geldi hamuru aldı elimizden. Bu hamur daha olmamış dedi. Bir tur da annem yoğuruyor. Daha sonra başlayacağız.
Annemle ben kalıpta yapmayı tercih ettik. Ablam ise alışmış, kendi eliyle yapabiliyor. O yüzden biraz hızlı ilerledi süreç. Biz annemle kalıptakilere hemen şekil verdik. Ablam da eliyle yaptı. Ben buraya hızlandırılmış bir şekilde size atıyorum. Keyifli izlemeler.
Şu benim yaptığım. Bunu ben yaptım. Elimle. Makinesiz.
İçli köftelerimizin son halleri bu şekilde. Hepsini tamamladık. Şimdi derin tencerede bol yağda kızartacağız.
Burada çay var hadi.
Ben köfteleri kızartırken böreği de fırından çıkardık. Şöyle güzel üstüne birkaç parça tereyağı attı annem. Börek ve içli köfte var bugün menümüzde. Şöyle pişmemişler de burada bizi bekliyor. Ben devam ediyorum kızartmaya.
Yemeği yedik. Biz bir markete gidip geleceğiz. Benim yarın sabah misafirim olacak. Daha sonrasında annemlere geri gideceğiz çay içmeye. Sonra eve geçeriz.
Evet, ablamın market vloguna ben devam ediyorum. Şu anda o alışverişe devam ediyor.
Yumurtalar böyle şey durmazsa.
Sen de düzgünce koy gülüm.
Marketten çıktık şimdi.
elli derece açıyla durması lazım.
Enes sağ olsun harika video çektiği için ona ekleyemiyorum.
Bak abi bu çocuk yemin ederim.
Eve doğru gidiyoruz.
Elim acıdı.
Biraz sonra Enes'in doğum gününü kutlayacağız.
Ben buna gelmesin dedim. Niye
Bıçak orada.
gel?
Bir. Tam pastayı bir kes de pastayı kes de.
Nice mutlu senelerin olsun. Pasta yiyelim.
Oğlum.
Allah.
Şımartmayın şunu bu kadar ya.
Ya ne takısı, durun abi, takı tak. Ya Allah Allah.
Gerek yoktu babam yapıyor ama.
Al sen de bunu tak.
Hadi doğum günü kutlu olsun. Enes.
Paralar deliniyor ama olsun.
Oo.
Anne o benim bu pasta.
Hadi doğum günü kutlu olsun.
Müdür teşekkür ediyorum.
Benim mi?
Yavaş.
Yusuf Kerem çay var.
Ya.
Seni
Var bir tane.
Koyun.
Helal. Gördün mü? Sen olsan yapmazsın.
Ben de koydum onu.
Neyse Eren, doğum gününde artık bir gramı hak ettin.
Benim hediyem üstünde.
Biz şimdi eve geldik. Poşetleri aldım ben. Annem de bize böyle yaptığı börekten bir tepsi de bana yaptı. Yarın sabah kahvaltıya misafirim var. Onlara pişireceğim. Şöyle buzdolabına kaldıracağım bunu da. Şimdi alışverişi yerleştireyim. Sabah için bir plan yapacağım. Daha sonra yatacağım. Saat şu an on buçuğa geliyor. Bir an önce yerleştireyim şunları. Yumurtaları dolaba kaldırdım. Buzdolabındaki ne varsa her şeyi dışarı çıkardım. Poşetleri artık yerleştirebilirim. Neyin nerede olduğunu görmek için dolaptakileri de çıkardım. Hepsini kutulara yerleştireceğim şimdi.
Şu şekilde fazla olan erzaklarımı koyduğum bir dolap var. Düzenlemeye çalıştım ama yine de üst üste oluyor. Buraya bir düzenleyici almam şart oldu.
Günün kapanışını da balkondan yapmak istedim. Mutfağı bitirdim şimdi. Sabah erken kalkacağım, misafirlerim gelecek. Günaydın. Bugün günlerden pazar. Misafirim var bu sabah kahvaltıya. Şimdi güneşlikleri açmakla işe başlıyorum. Önce masamı hazırlayacağım. Daha sonra sıcakları en son hazırlayacağım. Hadi başlayalım.
Kahvaltıyı yaptık. Mutfağı topladık Zeynep ablayla birlikte. Şimdi bir kahve yapacağım. Kahve içeceğiz.
Dostum söyleyeyim mi? Tamam.
Biz misafirlerimizden sonra bir dışarı çıktık. Yusuf'un kuzeni ve eşiyle birlikte bir yemek yedik. Daha sonrasında annemlerle buluştuk. Tatlıcıya gittik. Tatlıcıda ufak bir kesit çekebilmişim, onu koydum. Şimdi eve geldik. Bugünlük bitiriyorum. Ee, güzel bir hafta sonu vlogu oldu. Herkese izlediği için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi geceler.